Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi boyama vlog çekeceğiz. Ben boyamaya başlıyorum. Siz de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar takipçim de olmayı unutmayın. yetmiş takipçimiz var. Ama bir milyon like ve bir milyon abonemiz yok. Neden? Siz like atıp abone olmuyorsunuz. Neyse boyayayım. Siz zaten like atıp yine de abone olmayacaksınız. Ben bunu uğraşıyorum. Hatta ödev vlog da gelecek birazdan. Onu da like atıp, likelayıp abone olmayı unutmayın ona da. İlk hali bu. Aslan yattığı yerden belli olur derler ya. İşte burada da aslan yattığı yerden belli oluyor. <laughs> Dinle atasözünü. Ne oluyor? Ben vallahi bir şey yapmadım. Bilmem. Kardeşim hep böyle zaten.
Ben gene almayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar kardeşim bir şey istedi.
Yaptılar. İki kere aldı. Gene yapmış aynısını.
Onu verdi.
Büyük, büyük insan bezi. Küçük çocuk bezi de olsa o da kokuyor zaten de büyük bez de yani olacak iş değil.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Ol bana.
İyi tamam onu
Ol bana, ol bana, ol bana. Hadi, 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 hadi. Bekliyorum. Like atıp abone olmanı bekliyorum. Bekliyorum. Like atıp abone olmanı bekliyorum. Arkadaşlarım. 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 Bitince halini göstereceğim. Şimdi boyayıp geliyorum. Kırpıp yani. Arkadaşlar orası oldu. Şimdi ikinci yere geçiyoruz. Yine boyayıp gelelim. Yoksa zamanımız bitti.
Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.